YouTube tilt maçtan sonra ikinci bir maça girdik Ali ile. Bana yine jungle atmadı. Ali'ye de üst top lane attı. Bakalım inşallah Nocturne iyi oynayacaktır yani. Ne diyeyim yani. En azından öyle bir durum söz konusu bizde.
Gidiyorum.
Ya işte. Yani bana yine top lane, bana yine jungle atmadı.
Hadi bakalım.
Niye atmadı bilmiyorum. Önceki maçta atmadı. Bizim jungle'ımız AFK kaldı. Çok güzel onun üstüne. Bir AFK kaldı.
Evet, benim karşıma Trundle gelmiş.
Ha?
Trundle gelmiş. Trundle gelmiş ya karşıma.
Trundle mı Trundle kanka? Trundle amına koyayım.
Trundle, Trundle diyorum. Trundle, Trundle.
Trundle kanka eşleşmesi zor olabilir. Ama dediğim gibi sen de az buçuk artık mantığını, mentalitesini çözdün.
Ben oynadım ya Trundle biraz. Oynadım az çok.
Yok, Trundle'a karşı oynamaktan bahsediyorum.
Ha, anladım.
Yani. Çünkü tam bir kule canavarı kanka Trundle. Benim main'im olduğu için biliyorum. Tam bir kule canavarı. Asla kuleyle baş başa bırakma. Her an plate sökebilir kuleden. Q'su senden AD çalıyor. AD'ni düşürüyor. W'su, adamın W'su adamı hızlandırıyor.
Ha,
E'si bir buz duvarı çıkarıyor. Seni engelliyor falan.
anladım.
Öyle bir durum söz konusu yani.
Kim yardım istiyor?
Ya yok yok.
Aa, bana mı diyor acaba?
Seninle alakası yok ya. Ta kaç dakika önceki SS amına koyayım o. Daha bir kere daha. Adama vurup yardım edeyim diye adam çarpı attı. Ya Morgana farm mı alacak sürekli böyle? Yoksa ben yokum diye mi alıyor? İnşallah ben yokum diye alıyordur.
İki göz lazım değil.
Aa. Ya ne yapıyorsun? Amına kodumun oğlu.
Ne diyeyim Fenerci başı? Benim ruhumu kaldıramazsın sen.
Amını yurdunu siktiğimin salak evladı. Farm alıp duruyor, çıldıracağım ya. Amına koydum evladı ya. Aa, erken gank attı adam. Warwick. Bizimki de yok.
Günah almam, can alırım.
Adamlar nasıl bizden önce iki oldu? Gerçi Morgan olmuş, ben olamamışım ki. Ben geç geldim lane'e.
Aynı Tereşli'deki gibi.
Çok güzel. 5 bir tık kötü oynuyor oyunu.
Şu çizmelerime biraz kan bulaşsaydı bu renk sönük.
Sıkıntı yok. Ya bak şu Morgana'nın minyon almaya çalışması beni sürekli bir çıldırtacak.
Fazlası öldürür.
Tamam. Tamam da Morgana'cım bana mı gelsen acaba? Tamam, ben artık rezil adamlarla, rezil insanlarla oynamaktan sıkılmış durumdayım ya.
Tehlike benden kaçar. Ben sana demiştim ama Fenerci başı.
Siktir. Neyse, sıkıntı yok.
Oy Emre.
Güzel ve bizde ikisi de
Eşekçe bir şey denediler. Başaramadılar. Ben de aldım. Bu kadar basit. Sen ne durumdasın bakayım? İyi, farmın gayet güzel la. İyi, ezilmemişsin çok. Ben olsam ezilmiştim şimdiye.
Ciddi mi söylüyorsun lan?
Vallahi oğlum ben de laning sıfır Ali. Bak sen ben daşak geçiyorum sanıyorsun. Ben gerçekten laning yapamıyorum. Çok istiyorum laning yapabilen bir adam olmayı ama yapamıyorum yani. Sen şaka yaptım sanıyorsun. Ciddi ciddi oynayamıyorum ben lane'de. Ben o yüzden jungle ya da support oynuyorum. ADC'de yanımda biri var diye oynuyorum ben. Adam daşak geçiyor sanıyor ya. Vallahi diyorum ben. Hem niye daşak? Yani daşak geçsem elime ne geçecek? Bir de onu söyle bana. Yani.
Doğru diyorsun.
Aha.
Trundle gidiyor.
Hı? Tamam. O
Trundle gidiyor mu yoksa destek mi gelecek lan?
Trundle'dan ne destek gelsin. Tamam. Adamla aynen aynen. Güzel güzel.
Shurima'da doğdum, Noxus'ta yetiştim. E gidip Demacia'da öleyim bari. İyice değişik olsun değil mi?
Bizim Nocturne'ümüz de hiç.
Ejder mi aldı onlar?
Yok lan, ne ejderi? Yok, ejder falan yok. Ejder değil ya.
Biraz ateş
Morgana'mız bir ölmeyeydi iyiydi. Nocturne geliyor.
Ulti açtık güzel.
Bende.
Tamam. Güzel aldık biz burayı.
Silahların seni kuşatıyor.
Tamam, ejder'e gittim ben.
Çok heyecanlı. Belki bugünün anısına bir dövme yaptırırım.
Sen ne durumdasın? Tamam, farmda da çok geride değilsin. Peki bundan sonra Ali biz sana top lane main diyebilir miyiz?
Galiba.
Tamam, güzel.
Diyebiliriz kanka.
Bunu diyebilirsek ne güzel. Tamam, bunu diyebiliyorsak güzel. Çünkü top lane main mis yani. Ben jungle main olacağım için, yani daha doğrusu tek main'im jungle olmaz da şey olurum yani o anlamda işte. Sen anladın beni.
Anladım anladım. Sen anlatamadın ama ben seni anladım, anladım Emre'ciğim.
Hı? Tuğba Önal.
<chuckles>
2v2 atsınlar onlar orada VS'yi. Aa, ölüşe bak adamı.
Aa, mana bitti.
Aa, oradan nasıl aldı beni ya? Ya benim Morgana niye bu kadar kötü? Yani ben Morgana niye bu kadar leş anlamıyorum mesela yani. Anlaması zor yani.
İşte.
Hayır, adam bensiz TF giriyor. Morgana neden bensiz TF giriyorsun mesela? Ve neden leşsin yani?
Sonunda hakikaten bu nasıl bir kule hasarı? Şaka yapıyorsun.
Q'su kanka ısırıyor ama kuleyi de ısırabiliyor Q'su. Tahrip girmemiş Allah'tan. Tahrip girse kuleye daha fazla vuruyordu. Hayır, şu Tristana'yı kastırdığını inanamıyorum ben bu Morgana'nın gerçekten. 3 kere ölmüş amına koyayım. 3 kere ölmek nedir ya? Allah aşkına ya. Yani neden yani? Şu bot nerede? İnternet. Hayır. Hayır internet. Hayır internet. İnternet yeter internet. İnternet vallahi yeter, yeter artık.
Ne oluyor lan?
İnternetim gidip duruyor yine. Ne olacak? Ping gidiyor yine amına koyayım.
En heyecanlı mesele
Morgana'mız çok kötü bizim ya. Gerçek anlamda kötü Morgana ya. Hala da farm almaya çalışıyor eşeğin oğlu ya. Bir Q tuttursa şu an Morgana var ya, girmiştim.
Hayat zor değil.
Heh.
Ya kurşunu atar ya Da burada gider. Güzellik.
Ama Morgana niye bu kadar kötüsün kankam? Neden bu kadar kötü bir oyuncusun sen ya? Ya gerçekten niye bu kadar kötü bir oyuncusun sen ya? Neden bu kadar kötü oyunculara karşı oynamak durumundayım ben sürekli ya?
İmparatorluk gücü önemsiyor, ben de tarzımı. Geçinip gidiyoruz.
Tamam kanka kaç. Adam ultisini mi attı sana?
Bilmiyorum ki.
Ruh böyle emici gibi bir şey varsa kanka o şey. Adam senden bir şeyler emiyorsa o şey. Ultisi kanka. Senden senin statlarını çalıyor.
Anladım.
Zırhını, büyü direncin canını falan çalıyor yani.
Anladım. Şerefsiz.
Tanklaşıyor.
Nasıl çalar lan beni?
Kimi çeliği seçer,
Var ya.
Morgana gerçekten kötü ya.
kimi kurşunu.
Tristana'yı alıyoruz amına koyayım.
İkisi de olur.
Ben ölüyorum ondan sonra. Kendi de ölüyor gidip bir de.
Aha!
Tam Nocturne geldi.
Güzel güzel güzel.
Her kızın içinde bir kraliçe yatar. Toprak ızdırabının aynası.
Yarım candayız. Problem.
Tamam. Nocturne nasıl sattı? Ben gidiyorum. Gebersin o Nocturne amına koyayım. Ay Morgana. Adama SS attılar kaç kere ya.
Bizimkiler bir düzen kur deyip duruyorlar. Hiç bana göre değil.
Morgana rap. Trolling. Evet. Bu adam ki yaptı artık, bu adamın yaptığı troll çünkü.
Tabancayla kılıç, baklavayla şerbet gibi gidiyor.
Geldim ona ben.
Hadi K'Sante. Kaan'ı mısın amına koyayım ya?
Fırsatı kaçırma.
Bir plate daha alırsam var ya. Mükemmelin ötesi olur. Çok iyi.
Şu geçmişimin kafasına bir sıksam rahat edeceğim.
Ailem ve silah arkadaşlarımdan mühimi yoktur. Tepem atarsa sıralama değişebilir.
Sylas'ın farm'a bak amına koyayım. Neyse siz bro lane yapıyorsunuz orada yukarıda.
He.
Bro bro takılıyorsunuz siz.
Kafama göre savaşırım.
Ama yok artık.
Daha güzel ölüm.
Abi niye benim ulti atmıyor benim içeriye?
Kanka bilmiyorum.
Ya amına koyayım böyle işin ya.
Anlamam.
Sikeceğim böyle iş şimdi yani var ya.
Tamam oğlum dur sakin ol, olabilir oğlum. Yani sen de çok iyi, hiçbirimiz çok iyi oyuncu değiliz ki yani.
Çok güzel gidiyordum ya. Amına koyayım ya.
Dur sal. Tamam olabilir.
Neyse iyi gidiyorum ya az çok yine.
Ya aynen farmda kötü değilsin. Adam şu an farm farkını açıyor sen öldüğün için.
Parayla bir iki silah alınır. Ama heyecanla şöhretin
O kadar ama bu da
Ya.
tapusu kapılır.
olabilecek bir şey yani.
Tamam.
Aa ama oha amına koyayım. Neyse ben plate aldım. Hiç sikimde bile olmaz. Bu sefer de supportumuz kötü. Takip gelmiş bir tane. Selamünaleyküm, aleyküm selam. Nickname'ini okuyamıyorum. Biraz nickname'in sıkıntı bir nickname anlaşılan. Takibin için çok teşekkür ederim.
Bu da bir şey mi?
Tamam, şundan alayım ben.
Biz neler gördük.
Ulti mi attı acaba adam bana? Muhtemelen ulti attı ya.
Efendim?
Adam bana muhtemelen ulti attı ya.
Ha böyle bir şey emiyorsa senden böyle dalgalar şeklinde gözüküyorsa onun grafiği o işte Trundle'ın ultisi oluyor. Senden bütün statlarını çalıyor bir süreliğine. O ney? Ne ney?
Bu gül ne kurak çöllere dayandı. Bak sen.
Tamam. E. Tamam. E. E yani. Birine LoL zehrini mi aşılıyorsun sen? Yo arkadaşım biliyor zaten ama TFT oynuyordu bunca yıl. Şimdi normal oyuna heves ettiği için oynuyoruz.
Böyle kalırsın işte.
Yani.
Uçuyoruz. Kanka yok ettim.
Kime diyorsun ha? Adamı 1v1'de mi aldın?
Ocağıma ağaç dikerim ocağa.
Herhalde.
Abi nasıl W ile ben şey yapamıyorum. <laughs> Ya Morgana gerçek bir eşeksin kankam ya.
Uf, oğlum bu neymiş?
Morgana gerçekten bilmiyorum ben. Cehennemin dibinde yanacağım, bu yapılır mı bir insana? Yapılır. Ben niye tercihlerime karışıyorsun onu da bilmiyorum yani. Bu hakkı veren ne onu da bilmiyorum da neyse. Sonra konuşuruz onu da.
Bir daha. Bu defa daha sert. Şan şöhret için can aldığımı zanneden akılsızlar. <laughs> Kırılacak kafa yok be bunlarda.
Tam gitmiş yani support'a adam.
Aldın orayı. Aldın orayı. Aldın orayı.
Tamam sakin.
Sylas.
Sakin.
Aldın orayı abi, alması lazım. Çok fark atar bana.
Alır. Tamam tamam alır oğlum. Aa, sıkıntı etme.
Sevdiğim bana çok gözü karasın demiş.
Tamam aldı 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 aldı.
Ama sana asist gelmedi, o kötü oldu. Asist gelse iyiydi.
Nasıl gelmedi bana ya?
Kanka bir 10 saniye sonra 10 saniye sonra 10 saniye.
Lan ultim olsa onu var ya bitirecektim ha kanka. Ultim olsa mahvediyordum herifi.
Adam W açtı bana geliyor.
Yemin ediyorum.
Ben gidip kuleye ölsem daha iyi şu an.
Uslu kızlar Noxus'ta hayatta kalamaz.
Kuleye öleceğim.
Güzellik solup gitmez.
Kuleye ölmem daha worth en azından. Hiç kimseye skor vermedim.
1-2-0.
Ben Morgana yerine başkasına skor veriyor da.
Ah be lan Trundle'a 2-0 evet.
Tamam oğlum sıkıntı yok. Farmda öndesin adamdan.
Abi.
Öyle düşün.
Ne da oldu hoş.
Yani.
Ya kaçamadım aslında. O Trundle'ın o şeyi var ya. O hızlı koşması. Olmasa ezmiştim yani Trundle'ı resmen.
Aha bakalım dur. Aa Nocturne'da 2v1 girdiler.
Engarik komutanın hasıydı. Kurşun sıkmayı o bana öğretti.
Ama bu FF maç ya.
Abi Trundle'ın Nocturne'u
Bu Morgana sağ olsun gerçekten eşeğin teki olduğu için.
Can almayı da Berke.
sen gelsene buraya. Gel gel gel. Gel buraya gel.
Aa Warwick geliyor.
Karizmayı tavında döveriz.
Ya vursana ya.
Morgana ya hala.
Abi Trundle main bu adam belli ya. Trundle main. Trundle main.
Rangel mı? Trundle ama.
Hedef vurmak
Trundle ya. Trundle diyor. Trundle main.
Trundle, Trundle.
Trundle. Trundle kanka Trundle diyor.
Tamam. Trundle.
için
Neyse biz bunları alırız ama bunlar çok. Oho bunlar da kanka iki tane noob var lan.
Kanka çok şey değiller ya. Ya Noob var da kanka işte. O kadar öyle demek de olmuyor ya maalesef.
Trundle'ın bu can çalması var ya çok gıcık ya.
Günah alma. Can.
Ben şu videoyu bir kapatayım şurada. <laughs> İnterneti yavaşlatmasın.
Kodum çocuğu gel lan sikeceğim belanı.
Aslında teamfight'lara katılsam böyle birazcık daha iyi olur.
Tamam, birazdan teamfight'lara katılırsın zaten. Sıkıntı etme.
Çünkü birazcık önümüze
Şu çirkin
2600 parada.
geçti bu.
kan bulaşsaydı.
Lan K'Sante'li olacak kanka bak bu gör.
Eşek zaten.
K'Sante'li yapacağım bak Emre.
Sen, he?
K'Sante'li yapacağım kanka.
Neyi?
Bu işi diyorum.
Ne işini?
Top lane işini, top lane işini yapacağım diyor. K'Sante'li. Biraz daha zaman lazım sadece. Birkaç trik var.
Rahatın fazlası.
Onları daha iyi sökmek lazım. Aramızdaki minyon.
Garanı.
Dur bakalım.
Aa.
Tamam. Kazandık orayı. Aldık mı ortayı?
<laughs> Morgana'nın rezil Q'ya bak. Adamın... <laughs> Bay bay.
Benden kaçar.
<laughs> Adamın ultinin rezilliğe bak. Sen neredesin? Ha, middesin. O zaman hep birlikte midden ittirelim. Warwick'in ulti yok.
Güzel ve çirkin. Bizde ikisi de var.
Tamam kanka kaç. Gereksiz kule iti yedin Ali lan.
Çok gereksiz lan.
Yani işte. Girsek girerim bu arada. Girilse. Tamam. O şekil diyorsun. O şekil diyorsun. Ama kankam niye uyuyorsunuz ki yani?
Aldık burayı. Aldık.
Niye uyuyorsunuz ki? Anlamıyorum ki yani.
Alamadık mı lan burayı?
Neden uyuyorsunuz yani?
E biz daldık. Bunlar dalmadı mı?
Neden? Uyuyun. Takımca. Devam. Bu arada iki kişi çıkarayım ben.
Tamam bir kişi daha. Lan bütün takım mı öldü?
Ama siz uyuyun. Devam.
Oha! Trundle 4'te 4 mü verdik?
Team Red Evet. Takım çünkü bir sike yaramıyor bu takım.
Abi ya.
Görüyoruz. Yine bana jungle vermediği maçta olanları görüyoruz. Nasıl diff yedik.
Çok kötü oldu bu. Çok kötü oldu ya.
Çekilin yoldan.
Evet. Bana yine 8-2 Trundle yaptılar.
Abo.
Bravo. Şu 3 eşek taşısın bakayım o uykuyla. Uykucu güzeller sizi. Uykucu güzeller. Taşısınlar bakayım amına kodumun oğlunu şimdi.
Ölmeye mi geldin? Buyur gel.
Ejder alıyorlar. Nocturne'a bak.
Kanka.
Hı.
Gel gel gel.
Kanka eksiyiz orada, kaybedeceğiz. Baksana Sylas'ın ölüşe. Verelim FF ya.
Sen neredesin?
Ha, FF verelim direkt. Ha, buradalar adamlar.
Lan senin amına koyayım ben. Kaldı ben ibnenin evladı ya. Üf. Neyse. Trundle var ya. Hayvan gibi kasılmışım. Aldın sen onları. Adam.
Trundle aldım ben.
Adamsın. Ebedi kuvvet falan çıkmış lan Trundle.
Kanka Trundle şu an şey... Yok, üçlü kuvvet kanka, ebedi değil.
Ebedi kuvvet. Ebedi kuvvet diye aklımda kalmış.
Yok, o ebedi kuvvet şey. TFT'de bir tane şey var. Augment var. Ebedi kuvvet olarak geçiyor. Ondan. Yani bu item aynı item ama ebedi kuvvet diye geçiyor. Ornn item olarak geçtiği için ebedi kuvvet. Sen oradan aklında kalmış.
TFT değil mi hep?
TFT'den aynen. Aklında kalmış.
O Trundle'a karşı hiç zorlanmadım ha. Ciddiyim ben ya. Üstünü kurmasına zaman.
Zorlanmadı. Adam TF'de kazandı zaten kazanacağını.
Hiç zorlanmadım ya. Ciddi anlamda.
Yok kazan ya, zaten zorlanmadığını biliyorum ben senin. Mevzu ya zaten KDA'dan belli oluyor. Sen TF'lerde öldün zaten full. Bu arada girerseniz girelim. Lan yakalayın lan şunu be.
Al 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 al.
Lan, lan indiremedim.
İndir indir indir.
Amına koyayım ya. 5'te 5 atamadım ya.
Sıkıntı yok.
5'te 5 atamadım ya.
5'te 5 ya. Üf.
5'te 5 atacaktım, atamadım ya.
Abi şu K'Sante'nin şu ultisi çok havalı be.
Ultisi havalı. Bu salaydı. Penta.
Dur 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 dur. Çok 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 gereksiz. Çok gereksiz. Ya Trundle gelsene abi bütün yiyorsa ya.
Tamam, bir ejder alalım.
Al.
Gel gel kanka, gel gelin. Baron. Ali gel gel gel. Baron.
Fethetmeye geldim.
Dur, bunlar istiyor mu bu TF'yi ya? Tamam. Şimdi Baron olabilir işte. Ha, gel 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 Baron Ali. Ali Baron.
Geldim geldim.
En heyecanlı mesele ölüm kalım meselesi.
Samira Jungle deneyeyim mi lan bir ara?
Çalmazlar inşallah. Ça-
Aha Warwick Warwick Warwick. Tamam. Biz Warwick'e dönelim. Gel gel gel. Biz Warwick'e dönelim. Bas siktir lan.
Aldın orayı sen. Uf. Uf, uf, uf. Çok güzel, çok güzel. Baron aldık mı?
YouTube hoş geldin videoya. Ha? Aldık aldık tamam.
Baron aldık değil mi? Güzel. Çok öldüm böyle ama işe yaradım ya az çok.
Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Gayet iyisin. Hiç sıkıntı yok. Takım etkin de önemli.
Çok çok iyi.
Takım olan etkin de önemli. Sen takımı etki ettin edeceğin kadar.
Doğru. Samira temizlik.
Hayat zor değil.
<chuckles>
Adam haklı ama şu an yani gerçekten şu an yapabilecekleri bir şey yok yani.
Yok. Kanka sen, kanka sen var ya bela almaya başladın.
Ne yapacağım buradan e-spora mı ya ben bir anda?
Samira Espor mu diyorsun?
Samira e-spor değil, e-spor.
Biliyorum Espor da böyle işte şey yaptım.
Oğlum ultisiz kestim lan adamı.
Kuralları evde bıraktım.
Tamam gelin gelin burayı alacağız. Bunlar bize
Emre dur ben geliyorum. Ultim de açıldı. Fena olacağım şimdi.
ultiyle kanka birini al götür amına koyayım. Birini duvar ardına falan da atabiliyorsun bu arada. Duvar boyunca gidiyor biliyor musun ultisi? K'Sante'nin.
Haydi.
Sen bilmiyorsun. Öğrenmiş ol. Duvar ardına falan gidebiliyorsun. Yani adamı mesela saf dışı bırakmak istedin ya.
Evet. Of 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 of. İhtiyacı kalmadı ki. İhtiyaç kalmadı. İhtiyaç kalmadı ya. Girin bizim çocuklar.
Tamam hadi geldik sonra seni öldürtmeyeceğiz hadi. Oo işte aynen bak böyle böyle yerlere harcayabiliyorsun.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
O siktir. Evet. Evet.
Ay.
İşte bu kadar.
Emre acaba hasarım kaç acaba ya? Çok merak ettim.
Bakalım hemen. Hemen bakalım hasarına. YouTube. Ne yapman gerektiğini zaten biliyorsun.